Bugün depremin on dördüncü on dördüncü günü Gaziantep Nurdağı'nda UMKE merkezindeyiz. Burada Gaziantep Denizli'den gelen arkadaşlarımızla birlikteyiz. Denizli'den Genel Sağlık İş'ten arkadaşlarımız, yönetimden arkadaşlarımız burada. Yüksel arkadaşımız burada. Burhan arkadaşımız burada. Arkadaşlarımızı hem ziyaret ettik hem de durumu yerinde görmek istedik bugün. Ee, Nurdağı'nın e, büyük bir kısmı yıkılmış durumda. Yarıdan fazlası yıkılmış durumda. Ee, Nurdağ ilçemizin bu kadar büyük harabiyet görmesinin temel nedeni tabii e, yeterince yapıların kontrol edilmemesi, kontrol edilmeden, denetim yapılmadan yapıların yapılması olarak görmek lazım aslında. Yani ülkemizde e, biliyoruz yani depremler öldürüyor ama e, ondan sonra depremlerden ziyade özünde nedir? E, binalar insanları öldürüyor. Bugün gördüğümüz pek çok yerde, Atalar Köyü'ne de gittik, orada da aynı. Yani yapıların ne kadar çürük yapıldığını, ne kadar denetimsiz yapıldığını gördük. E, maalesef ülkemizin bu gerçeğini hep birlikte değiştirmek zorundayız. Yani e, e, iş, iş işten geçtikten sonra e, işte e, ah vah demenin çok fazla bir anlamı kalmıyor. E, o açıdan e, bütün halkımızın e, başı sağ olsun diyoruz. Bizim yapmamız gereken şey e, denetimli binalarda durmak. Denetimli binaların, binaların hepsinin denetimli, e, kontrollü ve sağlıklı bina olmasını yapmak gerekiyor. Yani sağlıklı binalarda oturursak ancak bu depremlerden koruruz. Çünkü başka türlü burası bir deprem bölgesi. Buradan Hatay'a kadar Doğu Anadolu fayı geçiyor. Yani bu açıdan bundan başka yapacağımız şey, yapacağımız bir şey yok. Bütün halkımızın bu bilinçte olması gerekiyor. Ülkemizin bugünleri yaşamaması gerekiyordu. Fakat e, geldiğimiz noktada e, maalesef bugünleri yaşadık. Yani ülkemizde bize bir şey olmaz e, e, denilerekten e, bugünlere kadar geldik. Bundan sonra olmasın diyoruz. Yani bu bilinçte olması gerekiyor. Hem kamu çalışanlarının hem halkımızın, herkesin bu bilinçte olması gerekiyor. E, ben Genel Sağlık İş Gaziantep İl Temsilciliği olarak tüm halkımızın başı sağ olsun diyorum. E,
Yardım edin.